Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar herkese.
Arkadaşlar bugün güvercin besleyen arkadaşlara bir önerimiz, bir tavsiyemiz olacak. Güvercin besliyorum. Kümesimde son derece bit var. Bitin dışında hamam, yani sürüngen böcek var. Bana tavsiyen nedir abi? Ne yapabilirim? Sen de eski bir güvercinci olarak bana tavsiyelerini sunar mısın?
Valla birçok arkadaşların kümeslerine bıldırcın veriyoruz. Bıldırcın kümesin temizliğini, arıtmasını yapar. Fındık faresi dahil.
Evet.
Kara fatmadır, pittir, biredir, dökülen yemdir, kurttur, sinektir. Bıldırcın bunları çok son derece başarılı bir şekilde avlar. Temizler. Bir de havalanmasını, gübrelerin hareket etmesini sağlar. Yani mutlaka güvercin işi yapan arkadaşlar bilen biliyor zaten. Kümesine 5 tane, 10 tane, 3 tane, 2 tane bıldırcın atsın.
Kümesin boyuna göre, kuş sayısına göre
Tabii ki imkanına göre. Hem yumurtasından faydalanır. Güvercinin zayi ettiği yemleri bıldırcın yumurtaya çeviriyor. Her türlü faydası olur. Mutlaka yapsınlar. Görecekler yani.
aradaki farkı görecekler.
Hı hı.
Bir de kümesin temiz kalması hayvan sağlığı için de çok önemli yani.
Ya söylüyorum ya. Ya hayvan yani o dökülen zayi olan yemleri güvercin daha dikkatli seçici.
Hı hı.
Bıldırcın onları yumurtaya çeviriyor arkadaşlar. Zaten onlar zayi olan yemlerimiz. Hem onu değerlendir hem kümesinizin temizliğine faydası olsun. Hem size katkısı olsun. Yani 3 tane dişi bir tane erkek kümesizin durumuna göre.
Peki rahatsız eder mi güvercinleri?
Yok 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 kesinlikle.
Veya ne bileyim saldırı olur mu?
Yok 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 kesinlikle hiçbir zarar olmaz.
Yumurtalarını kırar mı yavrularına? Uçup folluğa mesela şey yapar mı?
Çünkü yok yok yok. Ben şunu da söyleyeyim o arkadaşlara. 3 artı 1, 4 artı 1 yani 4 dişi bir erkek alın. Güvercinlerin altına koyun yumurtalarını.
Yumurtalarını. Bakıcı.
Hı hı.
Bak
Onu da değerlendirsinler. Yani
ama şöyle bir sorun olur o zaman. Güvercin civcivi çıkardı mı anne kusarak besliyor.
alacak o zaman oğlum.
Ha, o zaman işte öbür annenin kabul etmesi lazım.
Lamba yakacak ha. Hayır hayır 2 hafta lamba yaksın ampul. Bir tane küçük şey yapsın ana kucağına.
Şimdi güvercin yavrusu çıktığı zaman yeme düşmüyor. Annesi kusarak besliyor.
Oğlum ben bıldırcın yumurtası koysun diyorum. Hürk olan güvercinlerin altına.
Ha, tamam anladım.
Neslini de ana şey kuluçka makinesinde öyle atlatmış olur.
Ha, anladım.
Onu da o randımana çevirir.
Ben de tam tersini diyorsun sandım. Çünkü güvercin yumurtası bıldırcına göre biraz daha değerli olduğu için Güvercin yumurtasını koymak biraz daha mantıklı olabilirdi.
Yok yok. Hı hı. Ya isteyen arkadaşlar böyle de yapabilir.
Evet.
Hayvanlarının neslini, gençliğini devam ettirebilir.
Yani kullanabilirsin.
Hı hı.
Temizlikçi olarak kullanabilirsin.
Tabii canım. O fındık farelerini duman ediyorlar vallahi.
Yumurta olarak kullanabilirsin.
Ya daha ne yapsın bıldırcın ya?
Bir de dışarıda salmada besliyorsan bu hayvanın ötüşü başka yabani hayvanlara korku verebilir.
Tabii.
Yani kümeste bir...
Ya zaten oğlum fareye engel olacak. Kara Fatma'ya engel olacak. Sineğe, kurtçuğa engel olacak. Bite biriye engel olacak.
Evet.
Ya bunlar da önemli şeyler bir kümeste yani. Senin yapamadığını bıldırcın yapacak.
Arkadaşlar tavsiye ederiz, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Hepinize iyi günler.
İyi günler.